Closer to me, where you I will be.
Herkese selam. Uzun zaman sonra tekrardan video çekiyorum. Kanala en son birkaç hafta önce video attım. Ya bir ay bile olmuş olabilir yani. O kadar olmadı ama uzun zaman oldu. Sonunda kamera karşısına geçtim. Size bir video çekiyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız benim ismim Melis. Video çekmeyi çok istedim ama bir türlü bu kamera karşısına geçemedim. Yani bu karantina, hastalık hani hepimizin modunu düşürdü. Benim de modumu düşürdü. Bu yüzden bir türlü ya motivasyon kazanamadım açıkçası. Motivasyon kazanamadığım için de kamera karşısına geçemedim. Hatta bu yaptığım 5. makyaj bu video için. Bundan önceki günlerde her gün makyajımı yaptım ve kamera karşısına geçemedim. Öylece yattım ya da oturdum. Tek yaptığım şey dizi izlemek ya da Sims indirdim sonunda. Sims oynuyorum. Onun dışında yaptığım pek bir şey yok aslında. Karantina olmadan önce günlük bir program yapmıştım kendime. Yoga yapıyordum, esneme hareketleri yapıyordum, bacak açmaları çalışıyordum. Üzerine spor yapıyordum ve her gün böyle erken kalkmaya alışmıştım. Şu günlerde yine oturtturdum o düzenimi ama bundan önceki günlerde neredeyse 3'ten 4'ten önce kalkmıyordum. Şu anda da saat 1'e 20 var ve sonunda dedim kendime evet Melis bu sefer yapacaksın. Ve işte karşınızdayım. Netflix dizi önerileri çekmiştim. O birinci bölümdü ve bu ikinci bölüm olacak. O videoyu çok sevdiniz. Bu kadar izleneceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Ve o videoda aslında 20 tane dizi önerecektim. Video çok uzun oluyordu. 10 tane önerdiğim haliyle zaten 15 dakika oldu. O yüzden bunu ikiye böleceğimi söylemiştim ve şimdi ikinci bölümünü çekiyorum. Resmen kanal şeye bile dönebilir yani dizi film önerilerine. Çünkü en çok yaptığım şeylerden biri dizi ve film izlemek ve ben de bunları izledikçe sizlere öneriyorum. Kanalın resmen konsepti değişiyor. İlk önereceğim dizi You. You'nun ben birinci sezonunu izledim. Ama ikinci sezonuna henüz başlamadım. Ona başlayacağım. You'yu başroldeki adamın karakterinden dolayı aranızda bilenler vardır. Başroldeki erkek bir kıza aşık oluyor ve onu stalklamaya başlıyor. Hani sadece internetten değil, gerçek hayatta da stalklamaya başlıyor. Onun hakkında böyle her şeyi öğreniyor. Kimdir, ne iş yapıyordur, nerelerde takılıyordur, arkadaşları kimdir. Hatta evini bile buluyor. Dışarıdan evinin içini bile gözetlemeye başlıyor. Böyle inanılmaz takıntılı ve psikopat birisi. Aranızda eğer Gossip Girl dizisini izlemiş olanlar varsa oradaki biri bu dizide başrolü oynayan kişi. Çok alışmıştım yani bu kişinin ben böyle sessiz, sakin, içine kapalı, yalnız biri olduğuna böyle. Çünkü Gossip Girl'ü o kadar izleyince burada o kadar tamamen ondan farklı bir karakteri var ki böyle ilk başta alışamadım. İkincisini izlemeyi hep unutuyorum. Şu anda buraya önerirken yine tekrardan aklıma geldi. Unutmamak için bir yere not edeceğim çünkü gerçekten çok merak ediyorum ikincisinde ne oluyor. Yani bence birincisindeki gibi Devam edecek ikincisi de ama bakalım. İkinci önereceğim dizi Pose. Dizi 1987'lerin sonlarını anlatıyor ve konusu Amerikan toplumunun yaşantısı. İşte New York, orta sınıflar, eşcinseller, dans, lüks şeyler falan bunları anlatıyor. Dizi güzel ve eğlenceli, yani bayağı eğlenceli. Ama bir saat olması beni biraz sıktı. Yarım saatlik falan olsa ya da 40 dakikalık daha çabuk birinci sezonu falan bitirebilirdim. Ama bir saatlik olduğu için bu diziyi ben kahvaltıdayken falan açıyorum ve böyle hep her bir kaldığım yerine kahvaltıda devam ediyorum. Bu yüzden diziyi bitirmem çok uzun zamanımı alıyor. Böyle eğlenceli bir şeyler arıyorsanız bu diziye bakabilirsiniz. Üçüncü önereceğim dizi Sex Education. Bu artı 18 mi ya da artı 16 mı bilmiyorum. Yaş sınırlaması var mı? Ama bence vardır. Varsa eğer ekrana yazıyor olacağım. Dizi lisede geçiyor ve eski zamanları anlatıyor yine. Başrolünde Otis adında böyle içine kapanık bir çocuk var. Otis'in annesi de seks terapisti. Otis'in bir tane çok yakın erkek arkadaşı var ve okulda bir tane kız arkadaşı ediniyorlar. Bu kız ile Otis okuldaki kişilere kendilerince böyle danışmanlık veriyorlar. Okuldaki kişiler kendi bedenlerini anlamakta zorluk çektiği zaman ya da kız arkadaşları, erkek arkadaşlarıyla yaşadıkları şeylerde kafalarına takılan sorunlar olduğu zaman gelip Otis ve bu kıza danışıyorlar. Onlar da böyle yardımcı olmaya çalışıyor onlara. Bence böyle çerezlik bir dizi ve komik bir dizi. Lise dizilerini sevmiyorsanız eğer bu dizi size sıkıcı gelebilir. Ama onun dışında komik bir dizi olduğu için bakabilirsiniz. Sanırım 2 sezon olması lazım. İkinci sezon da çıktı. 3 çıktı mı hatırlamıyorum. Yani çünkü ben bitirdim ama sanırım 2 sezon izledim. Üçüncüsü daha çıkmadı. Sıradaki dizi Stranger Things. Bu en sevdiğim diziler arasında, yani ilk 5'e falan girer. İlk sezonunu Mehmet'le beraber izledik. Cody Mehmet'le. Beraber diziye bayıldık. İkinci sezonu falan kendi başıma izledim. Şimdi üçüncü sezon da çıktı. Şu an ben üçüncü sezonun başındayım. Bir takipçim bana şunu söyledi ve daha sonrasında ben de tabii araştırıp bakmadım. Dizinin çekimlerine ara verilmiş bu koronadan falan dolayı. Kart dolu dedi ve kartı değiştirdim. Açı değişti mi acaba? Neyse. Nerede kalmıştık? Konusu 1980'li yıllarda geçen fantastik gerilim dizisi. Tam olarak nasıl anlatsam diye düşünüyorum. 4 tane erkek çocuğu var. Hepsi çok yakın arkadaşlar. Sürekli beraber takılıyorlar ve bunlardan biri kayboluyor. Herkes onu bulmaya çalışıyor. Ve dizide böyle fantastik şeyler oluyor. Böyle deyince çok merak uyandıran bir dizi gibi durmuyor. Ama izlemediyseniz eğer fragmanına lütfen bakın. Fragman da hoşunuza gitmediyse yine de şans verin. Yani kesinlikle pişman olmayacaksınız bu diziyi izlediğiniz için. Üçüncü kere kamera kart dolu diye durdu.
Onları aktardım ve tekrardan geldim. Yani 3 kartı nasıl doldurabildim? En son nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Umarım bir diziyi bitirmişimdir. Sıradaki dizim The Rain. Bu benim yine en sevdiğim diziler arasında. Yani yine ilk 5'e giriyor. Birinci sezonu 2 kere izledim. İkinci sezonu da izledim. Şimdi 3'ü bekliyorum. 3'te onay almış. Bu sene çıkıyor. Konusu şöyle: başrolde iki tane kişi var. Bir kız ve bir erkek. Bunlar kardeşler. Yağmur yağmaya başlıyor ve yağmurla beraber bir virüs geliyor. Bu virüs insanlığı yok ediyor. Bu iki kardeş de saklanarak bundan kurtuluyorlar. 5 yıl boyunca bir yerde kapalı kalıyorlar. Burası spoiler olarak geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü ilk bölümde zaten bunu gösteriyor. Çünkü ilk başını gösteriyor, 5 yıl sonra diyor direkt. 5 yıl sonra da kendilerine yeni bir yer bulmak için dışarı çıkıyorlar. Dünyaya ne olduğunu, neler bittiğini anlamıyorlar yani. Çünkü 5 yıl boyunca bir yerde kapalılar ve sadece ikisi, başka hiçbir insanla iletişime geçmemişler. O yüzden 5 yıl sonra çıkıyorlar. Daha sonrasında dışarıda, yolda kendileri gibi bundan saklanarak kurtulmuş kişileri buluyorlar. İşte onlarla bir araya gelip hayatta kalmaya çalışıyorlar. Konusu böyle. Ben çok seviyorum. Bayağı seviyorum yani diziyi. 3. sezonun gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Normalde bir diziyi 2 kere falan izlemem yani. Ama o kadar sevdim ki ikinci kere izledim. Sıradaki dizi Dark. Çok komik bir şekilde şöyle söyleyeceğim Dark için. Birinci sezonu izledim ve tam nerede bıraktım biliyor musunuz? Sezon finalinin ortasında. Yani bu kadar saçmalık olamaz. Bırakmamın sebebi sevmediğim için değildi. O sıra izleyemedim. Bir işim çıktı ve daha sonrasında izlemeyi unuttum. Yani o kadar heyecanlıydı ki. İzlediğim yine en heyecanlı dizilerden biriydi ama ya çok saçmalık. Ya şu anda tekrardan baştan izleyeceğim. O yüzden hatırlıyorum hala tabii ki de neler olduğunu ama aylar oldu. Bayağı aylar oldu. O yüzden tam olarak o heyecanı alabilmem için sanırım baştan izlemem gerekecek. Kız kardeşim Deniz de izlemediği için herhalde beraber tekrardan izlerim onunla. Dark'ın konusunu anlatayım. Eğer aranızda izlememiş olanlar varsa yani tek duyduğunuz diziyle ilgili herkesin duyduğu şey şuydu: beyin yakan bir dizi. Gerçekten beyin yakıyor birazcık. Spoiler vermeden nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Yine Stranger Things'teki gibi bir çocuk kayboluyor ve kasabadakiler onu bulmaya çalışıyor. Dizi 4 tane aileyi anlatıyor bir yandan. Bu çocuğu bulmaya çalışan 4 farklı aile. Çok garip anlattım. Yani bir kasabada yaşayan 4 aile işte. Yani işte bu 4 aile dizinin karakteri. İnanılmaz saçma anlattım. Her neyse. Bir şey söyleyesim geliyor. Acaba spoiler diye geçer mi diye düşünüyorum.
Söylememeye karar verdim. Beyin yoran dizileri seviyorsanız izleyin. Yani heyecanlı bir diziydi. Ben çok sevdim. O yüzden tekrardan başlayacağım. Sıradaki dizim The End of the Fucking World. Benim için çerezlik bir dizi ve böyle hemen izlenip böyle çabuk bitecek bir dizi gibi. Çünkü her bölümü 20 dakikaydı diye hatırlıyorum. 17 yaşında psikopat bir çocuk var ve öldürmek için okulda bir kızı seçiyor. Ciddi anlamda öldürmek bu arada. Psikopat derken böyle biraz manyak anlamda demiyorum. Ciddi yani tam anlamıyla psikopat. Öldürmek için bir kızı seçiyor. Ve kızın da böyle biraz sert bir yapısı var. Kız da böyle çok farklı bir karakter. Böyle çılgın gibi bir şey. Ama çılgın derken böyle eğlenceli anlamda çılgın değil. O da böyle değişik biri. Ve onların ikisinin böyle maceralarını anlatıyor dizi. 2 sezon çıktı ve ikisini de ben izledim. 3. sezon çıkacak mı bilmiyorum. İkisinin de böyle sezon finali çok tatlıydı. Sıradaki dizim Baby. Baby gerçek olayları konu alıyor. Hangi dizi? Bir tane de dizi vardı. Onu da izlemiştim. Norveç'te geçiyordu. Skam. Onun gibi o da gerçek olayları konu alıyordu. Bu da gerçek olayları konu alıyor. Yine başroldeki kişiler lisede. Ama çok böyle lise hayatı değil de onların okuldaki değil normal gündelik yaşamdaki hayatlarını daha çok anlatıyor. Liseli, varlıklı aileleri olan bir grup gencin iç dünyasını ve girdikleri maceraları anlatıyor kısacası. Bu diziyi kız kardeşim de çok seviyor. Yakın arkadaşlarım da çok seviyor. Eğlenceli bir dizi, onda bakabilirsiniz. Sıradaki önerim The Story of Diana. Bu bir belgesel, 2 bölümlük bir belgesel. Belgeselleri çok seviyorum ve bu da en sevdiklerimden biri. Prenses Diana'nın hayatını konu alan bir dizi. Dizinin içinde gerçek görüntüleri kullanıyorlar ve diziyi şöyle çekmişler. Diana'nın erkek kardeşi ve onu en yakından tanıyan kişiler bir röportaj veriyor. Onlar anlatmaya başlıyor ve diziyi bu şekilde çekmişler. Sadece onlar böyle röportaj vermiyorlar. Hem de içinde gerçek görüntüler de var. Bu şekilde bir dizi yapmışlar. Diana'nın hayatta verdiği mücadeleler falan bunların hepsini anlatıyor. Diana'yı çok seviyorum. Yani karakteriyle kendimi böyle yakın buluyorum. Çünkü çok böyle insanlara yardım eden biri. Normalde böyle kraliyettekiler böyle insanlar o kadar iç içe olmazken o insanlara diyor ki ben de sizden biriyim. Yani beni sizden ayıran bir şey yok. Siz de insansınız, ben de insanım deyip böyle insanların kalbini de kazanıyor. O yüzden karakteri benim çok hoşuma gidiyor. Bence izlemelisiniz, hem de bilgilenmiş olursunuz. Zaten 2 bölümlük bir belgesel. Sıradaki ve son önereceğim dizi Black Mirror. Bunu hepiniz ismini duymuşsunuzdur zaten. Önceki çektiğim videoda birçok kişi yorum atmış. Böyle bir sürü diziler önermiş. Bu arada o yorumlar için teşekkür ederim. Videoyu bitiriyormuşum gibi oldu. Black Mirror'da yorumlarda yazılmış neden önermedin diye. Black Mirror ben bundan önceki değil, ondan bir önceki sanırım dizi öneri videomda çekmiştim. O yüzden tekrardan koymak istemedim ama izlemeyenler olduğunu da görünce dedim ki bu diziyi tekrardan önermeliyim. Çünkü inanılmaz iyi bir dizi. Dizinin her bölümü farklı bir konuyu anlatıyor ve oyuncular tamamen değişiyor. Her bir bölüm böyle kısa film gibi. Bir bölümde teknolojiyi anlatırken bir bölümde tamamen farklı bir konuyu alıyor. Bir bölümde işte gelecek alakalı bir konuyu alıyor. Bir bölümde aşkı konu alıyor. Ama hepsi böyle sıkıcı şeyler değil. Hepsinin sonunda, yani her bölümü izlediğinizde sonunda böyle vay canına falan oluyorsunuz. Bu önerdiklerimin arasında açıp ilk izleyeceğiniz dizi lütfen bu olsun. Bunu neden en son söyledim bilmiyorum ama bunu daha önce önermiştim diye en son bunu söylüyorum. Ama gerçekten bunu izlemediyseniz eğer İlk olarak bu diziyi açın. Gerçekten böyle çok sevdiğim bir şey olduğu zaman ve yakın arkadaşım henüz izlemediyse onları da darlıyorum. Bunu izleyin, bunu açın diye. Bu şekildeydi. Umarım video çok uzun olmamıştır. Genelde böyle ortalama 10 dakika falan çektiğimi sanıyorum. Yani montajlanmış halinde. Ama bir bakıyorum yarım saat olmuş. O yüzden çok uzatmayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni Instagram hesabımdan da takip etmiyorsanız buraya bırakıyor olacağım. Benden film önerisi de istiyorsanız bunu yorum olarak yazabilirsiniz. Ve izleyip de çok beğendiğiniz diziler varsa bunları da yazabilirsiniz. Orada yine önceki videodaki gibi böyle bir yardımlaşma olsun, herkes birbirine öneri yapsın. Bu çok tatlı bir şey oluyor çünkü. Bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.